私と一緒に。
Buraya hepsi gider ki Nolan, Hayır.
X beş'cim bir şey sormak istiyorum güzel din kardeşim. Karşı piklere bakıyorum. Bak benim totalde yedi K Selena maçım var. Ben bu kadar Selena ısrarcısı bir insan değilim. Daha Kitty ben. Okey, kabul oldu. Nasıl dersen. Hiç problem yok. <laughs> İşte tamamen ikna oldum şu an.
Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Ben bomba gibiyim. Enerjiler patlasın. Rakibin kafasını patlatmaya hazır mıyız? Hadi bakayım. Global bir yolculuğumuz devam ediyor. Pik ekranda yine olanlar oldu. Neler oldu? Eşek anlat bakalım. Arkadaşlar bizimki Lunox aldı, tamam mı? Takıma gelen kişi. Ee, ben de dedim ki Lunox altın koridora gitsen olur mu? Bir saniye durun. Ha, fiskesini aldık ve hiç güzel tuttu. Şöyle yazalım. Dedim altın koridora gitsen olur mu? Ben de Selena alıp mid gideyim. O da diyor ki benim yedi bin maç Selena'm var. Ben Selena almıyorum bu takıma karşı. Sana ne oluyor? Öyle diyor bana. <laughs> Bir dakika durun. Bekle. Kardeşim sen şu tuzağa bir ye bakayım. Alev atışla hemen ittirdim onu tuzağa. Gel buraya gel. İlk kan kokusunu aldınız mı? Geliyor geliyor. Bak çok güzel koktu. Nice. Bir ısırıkla ilk kanı alıyor. Güzel. İşte bu. Neyse. Bir dakika şuraya da keselim. Öyle anlatmaya devam edeyim. Hadi oğlum kaçacağı yere. Lan kaçsana lan. E gel. E gel kardeşim. Hiçbir yere kaçamazsın. Ah! Güzel. İki tane skor almış olduk. Ee, siz şöyle videoya beğeni atarken ben de arkadaşlar şu Argus'a bir kere daha oynayayım. Ondan sonra da olayı anlatacağım. Bekle şimdi. Neden Argus oynuyorum? dört level olmadan ezebildiğim kadar ezmem gerekiyor. Maçı kazanmanın anahtarı burası. Çünkü dört level olduktan sonra biraz zor kesiyoruz. Evet, evet, evet. Selamun aleyküm tıs. <laughs> Beklemiyor muydun lan? He? Kaçamazsın, buraya gel. Nice. Adamın şu an psikolojisi çöktü. Oyunu da bitti. Benim buradan kaçmam lazım. Yalnız. Bekle, kaçarım. Kaçarım. Kaçamazmışım. <laughs> Kaçamazmışım. Neyse güzel. Sıkıntı yok. üç tane skorla başladık. Ölmüşken olayı da anlatmış olayım. Neyse işte dedi ki arkadaşlar işte benim yedi bin maç Selena'm var. Sana ne oluyor? Ben almıyorum dedi. Ben dedim ki ben Kitty'yim. O kartımı hemen kullandım. Şak diye masaya vurdum. <laughs> O da dedi ki tamam o zaman dedi. O zaman sıkıntı yok dedi. Saldı hemen. Bu da böyle bir anımdır. <laughs> Muhtemelen izleyicimmiş. Yani gerçekten de kabul etti. Saldığı için teşekkür ederim. Üf, tuttum bunu. Ha öyle güzel. Tam şemsiyesini attığım anda tuttuğum için kaçamadım. Kaçsaydı arkadaki şemsiyeye gidecekti. Yine ölecekti. Eğer video izliyorsan dediğim gibi teşekkür ediyorum. Lunox. Midi saldığın için çok teşekkür ederim. Muhtemelen izler zaten. Şimdi buraya bir fokus. Hemen pozisyonumu değiştirdim. Başka taraftan attım ama tamam keseceğiz bunu. Kardeşim öl bakayım bir. Güzel. Turtle'da aldık. on numara. Bekle. Bekle bekle bekle. Bak şimdi hazır mısın? Kaçacakları yere doğru bir sniper. Kafasına be. İşte bu. Bak sürekli pozisyonumu değiştiriyorum. Oraya dikkat edin arkadaşlar. Bu çok önemli. Şimdi bekle. Argus oynayalım hatta dur. Minyonlar bir geçsin.
Adamın ultisi gelmiş olamaz çünkü az önce bastı. O yüzden ultisi yokken onu bir daha keseceğim. Evet. Mini kışkırtma. Hadi oğlum. Selamun aleyküm tıs. <laughs> Kudur. <laughs> Adam şimdi bir küfürler ediyor. Kulağım çınlıyor arkadaşlar. Ne oluyor lan? Acayip kulağım çınlıyor. Birisi küfür ediyor. Ne oluyor? Adamın mental çöküş ya. Başınıza geldiğinizi düşünün. O nasıl bir cümle lan? Başınıza geldiğini düşünün pardon. Kulesi gitti adamın. Deli gibi geri kaldı. Mentali çöktü. Tilt oldu. Daha ne olsun? Onu keser miyiz? Bir anda şöyle bir sürpriz yapsak ama onun fiskesi var sanırım. Aa. Okey, fiskesini aldık. Güzel. Tertemiz. O adamı iyice bir korkutmuşuz. Vallahi maça çok iyi başladık ha. on bir skorun sekizinde varız. İşte gerçek bir global bir Selena. Mid saldığınıza pişman mısınız he takım? Bence değilsiniz. Geldim geldim geldim. Yolladım oğlum sniper'ı. Kardeşim al o zaman. Bum kardeşim. Güzel. Öyle kafana füzeyi yersin ha. Orayı ittiriyorlar. Ben şu Matilda'yı oynayabilirim. Ya da şuradan gelen adamı oynayabilirim. Dur dur dur. Şş, arkadaşlar durun. Şş, şş, arkadaşlar sessiz olun. Tamam durun ya. Allah Allah, adam sesinizi duyacak. Evet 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 evet. Selamünaleyküm sana da tıs kardeşim. Bu maç yılan gibi bir oradan tıslıyor, bir öbür taraftan tıslıyor. Rakip diyor ki biz nereye düştük? Ölmem değil mi? Ölmeyeceğim, tamam. Hiç adamsın lan bu arada. Onu da bir belirtmek isterim yani. Adamsın kardeşim. Bak şimdi. Hemen şöyle bir tane atıp ısırıp çıkıyorum tertemiz. Bir canıyla bir kill daha alıyor. İşte bu. Bu taktikleri siz de uygulayarak arkadaşlar çok rahat Selena ile oyun taşıyabilirsiniz. Evet, bu metada bile taşıyabilirsiniz. Çünkü şu an yaptığım şey maçın başından gör-, gör-, gördüğünüz şey aslında tamamen böyle uş Selena'yı manyak oynuyor şeyleri değil. Evet, stunları güzel atıyoruz, güzel combo atıyoruz ama aslında püf noktası neresi? Attığımız gankler, nerede, ne zaman nereye oynadığımız, bunlar çok önemli. Yani Argus'a o hareketleri yapmak için on bin maç Selena'nız olmasına gerek yok. Ama bu stun atmak için var, şaka. Bunu da atabilirsiniz. Gel bakayım. Ama öl kardeşim. Bak sakın. Allah'ım ne olur sniper. Çekil lan. Kesin tutacaktı ha. Of ya. Kesin tutacaktı eminim. Böyle bir artistlik yapıp çıksam. Aman diyeyim ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Oh canım bir kal lan. Siz böyle kaşınışlar yapmayın. Boş verin. <laughs> Ben eşeğim, siz eşek olmayın arkadaşlar. Hiç gerek yok. Böyle şeylere gerek yok. Neyse ne diyordum? Ha, mesela Argus'a ne yaptık arkadaşlar? Adam dört level olmadan sürekli o adama oynadık. Argus olan her maç bunu yapabilirsiniz. Adamın zayıf noktası. Gidin dört level olana kadar kafasına vurun da vurun. Vurun da vurun. Yarın yokmuş gibi vurun kafasına. <laughs> Ama dört olduktan sonra çok gitmenizi tavsiye etmem. Ultisini attığını görmedikçe. Onun yerine gidin öbür koridora oynayın.
Çünkü boş yere sizi oyalar. Hiç gerek yok öyle şeylere. Burayı açalım bak gel. Adamlar yokken hemen mid kulesini açalım. Görüşümü atıyorum. Bir de standa uzaktan görüş alıyorum. Bak gördünüz mü? İki kişi gözüktü. Bu sayede hemen mid açıyorum. Bu kadar basit. <clears throat> Yani Selena zaten bu metada o kadar güçlü değil. Farkındayım. O yüzden Hero'nun potansiyelini tam kullanmanız gerekiyor. Görüşlerinizi, stunlarınızı çok iyi kullanmanız gerekiyor. Buraya da oynayalım. Gel bakayım buraya. Hiçbir yere kaçamazsın kardeşim. Hiç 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 hiç. <clears throat> Oğlum kaçtı lan adam. <laughs> Kaçabilirmiş tamam. Kaçabilir. Aha. Hadi A F K adama stun. Ya oğlum niye böyle? Niye? Ne zaman böyle olsa adam yazı yazıyor mu ne yapıyor? Bir atıyorum adamın hareket edesi geliyor. Üf çok iyi stun oğlum. Kestim çıktım temiz. Tertemiz. Rakip karşı koyamıyor. Bu yılan taktiklerine karşı karşı koyamıyorlar. Olay budur. İsterseniz deneyin. Win alma oranınız yükselecek. Selena ile kazanma oranınız yükselecek. Hop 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 nereye gidiyorsun lan? Hiçbir yere gidemezsin. Hadi lan. Çok düşük ihtimal ama yok. Onu da yerse yuh yani. <laughs> Olsun. Denemekten zarar gelmez. Gördüğünüz gibi yedi dakikada rakibi base'in içine soktuk ve bununla bizim payımız inanılmaz derecede büyük. Bu da Selena'nın gücüdür. Ah lan güzel lojada. Adamlar base'e kapandı. Bu dakikada ne yapacağız Kitty? Adamları stunlarınızla darlayacaksınız. Base'den çıkarmamaya çalışacaksınız. <clears throat> Görüşlerinizi atacaksınız. Base'den çıkan birisi ittirmeye çalışırsa onu göreceksiniz. Birisi pusu atmaya çalışırsa onu göreceksiniz. O adam üstüne oynayacaksınız. Baktınız hiç, hiç çıkmıyorlar. Böyle darlayıp duracaksınız. Tutup tutmaması önemli değil. Rakibe nefes aldırmayın. Olay bu. Sonra Lord çıkınca Lord'u alıyorsunuz. Maçı bitirmeye çalışıyorsunuz. Orası zaten basit. Lord alınca da stun nereden atmalısınız göstereceğim. Önce şöyle bir sniper atalım. Ama giremeyiz oraya. Hiç satmaya gerek yok. Şuraya gidiyorsunuz. Al kardeşim kafana bak. Bu şekilde darlıyorum. Evet kesemeyeceğim. Ben de biliyorum. Ama bak adam neredeyse ölecek. <laughs> Rakibi korkutursanız adamlar rahat rahat oyununu oynayamaz. Bu da size avantaj sağlar arkadaşlar. Benden size taktikler, hadi bakayım. Hadi oğlum. Onu da yakalıyor. Bir tane daha alev atışı. Lan çekil lan kavura. Oğlum o değseydi var ya belki ölürdü ha. Orada kırk yedi saniye var. Beklemeden bitirme ihtimalimiz yüksek. Tamam güzelsiniz takım. Helal takım. Takıma bak parçalıyor lan. Vurun kafalarına vur. Aslanlarım benim. Güzel. Onunla mı kestin? Onun ultisi vardır dur. Onunla ben keseyim mi? Ha? Arkadaşlar onunla ben keseyim mi? Bekle. Oğlum bırakın adamı gelsin lan. <laughs> Ama maç bitmez size bir şey diyeyim mi? Biter mi? Dur bakayım. Ultisi var mı? Yok tamam. Aa minyon bitiyor ya.
Lord alalım bence. Hiç hiç satmaya gerek yok. Tertemiz Lord alalım. Şöyle yazalım takıma. Çünkü bu metada bütün bütün maçlar dönebiliyor arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Siz de fark etmişsinizdir. Ben alayım mı? Ne olur. Adamsın diyecektim de. Yani niye böyle yapıyorsun? Ama salmıştı bir şey değil mi? <laughs> Vallahi salmıştı. Ama bende kalmadı. Güzel. Lord'u aldık. Şimdi Lord alınınca ne yapıyoruz? Okkalı bir stun atıyoruz. Böyle Lord geldiğinde ama Lord öncesi değil. <clears throat> Tabii ki açılan adam olursa Lord öncesi de tutabilirsiniz. Orası ayrı konu da. Çok güzel tuttum da adam tam kaçtı ya. Stun yerken adam skillini attı. O adam kaşınıyor. Vallahi kaşınıyor. Bak bak bak. Oğlum kafamıza atmadığınız skill kalmadı lan. <laughs> Bekle. İyisiniz. İyisin. Çok güzel girdi bu arada. Oğlum canlara bak dur. Bak şimdi izle. Hop. Kafasına sayın seyirciler. Giriş yapacağım bekle. Nice kardeşim güzel. Burayı da açalım. Ondan sonracıma izle. Geliyor. Geliyor. Onun da kafasına geliyor. Çok güzel oğlum da ölmeyin sakın. Oh minyon ısırarak dodge'ladım. Bekle bekle bekle. Hadi oğlum. Oo dodge mekanik. Oo ama öleceksin. Ama ama kurtuluşun yok. Bu Selena'dan kaçış yok. Bir de şöyle Argus'un kafaya. G G. Moskova pardon Argus'un demiş. Güzel maçtı. Sardı. Sarıyor. seksen yedi yıldız olmuşuz. Yani bu gö- gösterdiğim şeyleri seksen yedi yıldızda yaptık. <clears throat> Evet gördüğünüz gibi muhteşem bir oyun. Hatasız bir oyun diyebilirim. Tabii ki küçük hatalarım vardır. Biz de insanız ama seksen yedi yıldız civarındayız şu an ve bu şekilde maçı domine edebiliyoruz. Rakibin pikleri daha ağır olsaydı evet daha da zorlanabilirdik ama yine taktikler aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomuza geçelim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Çılgın Üsü altmış bir iyi uçuşlar diler. Bakalım bu maç neler yapacağız. Enerjiler basılsın, yargılar tartılsın. Let's go. Hadi bakayım. Enerjik girişimizi yaptığımıza göre nasıl yargı dağıtalım bakalım. Ama karşıda Jafet support sıkıntı. O bir tık sıkıntı. Hayabusa da var, Sun da var. Anaviye'de rahat gank atamıyoruz biliyorsunuz ki. Planlar ne biliyor musunuz? Mide ezmek ya bence. Bence kesinlikle mide ezmek. Hadi bakalım iki olduk. Şuradan bir agresif oyun çevirelim. Bak Meriç'in yeri çok iyi.
Şey değil mi? Onunla fokuslarız. Aha. Tamam gel. Gel oğlum. Bekle. Bekle. Giriş yapıyorum. Nice kardeşim. İlk kanı yine alıyor. Affetmiyor. Her zaman alır. Hiç hiç aksatmaz arkadaşlar. Bekle. İkinci kan gelir mi? Fiske atacak. Hop. Lan atsana lan. E kardeşim. E e ah ah. Öyle fiskeni atmazsan ölürsün. Atarsa da ölecekti. Orası ayrı konu. <laughs> Zaten fiske atacağı yere atmıştım ama adam geç davrandı. Yapacak bir şey yok. Neyse güzel başladık ha. İki tane kille. Bir beğeniye kadar bu başlangıç bence arkadaşlar. Beğeni atanlara şimdiden teşekkür ederim. Atmayanlara da teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için bile teşekkür ediyorum. Ee, gurur verici. Depoları fulle bakalım. Çılgın üstü altmış bir. Devam ki. Üste gitmek. Bilmiyorum, sana hiç gank atmayı sevmiyorum. Onun yerine Hanabi atarım daha iyi. Bak stun'ımı yememesine rağmen Hanabi atmak bana daha iyi geliyor. Ya da full mid'e oynamaya devam. Hayabusa orada. Hadi oğlum mid ittirmeye gel. Ya sen niye geliyorsun kardeşim? Çekil. Çekil lan. E gel gel kapışalım hadi. <laughs> Bir dakika dur. Bir tur çıktım. Tamam iki vs bir güzel oynadık ama. Devamı gelir mi? Kın. Az daha ölüyordum. Ya öldüm mü? Of be. Ölmeden de stun attım ha. Valla. Birazcık canım olsaydı onu keserdik. Şuradan şu ayarı açayım. Geçenki yayından şey kalmış. Tamam. Beni oynarken yayınlarda kapatıyorum. Sonra Selena'ya geri girince unutuyorum. Şimdi. Oraya bakayım yani, olur ne olmaz. Lan ikisi de orada ya. <laughs> Birisi yeseydi ikisini de kesmiştik. Geliyorum alta. Ölme dostum tostum. Öldün mü? Ah lan. Neyse olsun. Ölürken adamı kesti Word. Al bakayım şunu kafana. Bir ultisini alalım. Tamam. Birazcık da şöyle az daha ısıralım. Güzel. İyi hasar. Gayet güzel. Eh, Javed oradan gelmesen. Ulan be! Oğlum şaka mısın? Bala bakar mısınız arkadaşlar? Adam balla yıkanmış ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse o korku ona yeter diye düşünüyorum da. İyisin, iyisin. Ben de tuttum. İyiyiz. Çok güzel oğlum. Ulti atamadı gördünüz mü? Bak önce Meriç tuttu. Tutmasının be- bitmesini bekledim. Stun attım. Sonra da alev atışı attım ki ulti atamasın. Hepsi planlı. Oradan çık, sana geliyorlar. Alo. Ben ben uyarımı verdim arkadaşlar. Gördünüz. Benden günah gitti.
Şimdi sağ tarafta güzel bir görüşümüz var. Şöyle de pusalım hatta buraya. Evet, evet, evet. De buraya bakıyorlar. O yüzden hayır. Vallahi maç heyecanlı geçiyor. Çılgın bir aksiyon var. İnşallah böyle devam eder. Ama şu an dalmak bir tık zorlaştı, onu fark ettiniz mi? Bakalım hayırlısı. Oradalar ha. Çıkın lan. Çık. Çık lan. Ne yapıyorsun lan? Çık. Hadi. Bekle bekle, geri döneceğim. Dönen Selena saldırısı. Lan bırak. Nice kardeşim, güzel. Ölürsen de ölüyorum. Hiç sıkıntı yok. Adamı kestik de öldük. Az daha adamı kesemiyorduk. Stun yedik orada. Hadi takım. Aslan takım. Yani sen de öleceksin Link. Helal lan Link. Helal lan kardeşim. İyisin ha. İyisin iyisin. Gayet güzel. Derken yukarıdan bir ölüm haberi geliyor. Eyvah eyvah. Lan orayı dümdüz edecek şimdi. Bir de açamadı değil mi? Yok. Tamam, Javed'in ultisi yok. Lan neyse ya dur. Burayı ittirelim de. Alta gitmeye çalışacaktım da. İyisin Meriç. Bir de ben tuttu onu. Giriş yapıyorum. Sanırım çıkış yapamıyorum. Sanırım ne olur çıkış yapayım. İttirdim. Lan! <laughs> Oğlum ya. Şaka mı? <laughs> Özür dilerim. Öldüm bir de ya. <laughs> Vallahi özür. Bilerek yapmadım. <laughs> Çok komikti. Ah lan. Birbirimizin şeyini bozmuş olduk. Gerçi ben bozmuş oldum Meriç'in ultisini. Yalnız oğlum bak çok öldüm. Bak sinirleniyorum ha. Bir daha ölürsem kudururum ha. Ya ne olur yeter artık. Yeter artık. Let's go. Vallahi arkadaşlar gıcıklandım. Sinirlendim. Hırslandım. Yani daha ne, ne oğlum, daha ne yapabilirim? Her şu an bütün duyguları yaşıyorum. Bak çocuk. Ne lan? Ne lan? He? Bekle. Bekle. Gel buraya. Ha, ne oldu lan? Kudur lan. Oh be. Tamam, intikam alındı. Güzel. Şimdi mutluluk duygusu eklendi duygularım arasına. Ona da gireceğim. Onun ultisini alırsam güzel olur da ben ölüyorum. Hayır, ölemem. Çık lan. Tamam. Sakin. Bak buna oynayabiliriz ha. Canım azıcık ama bence oynayabiliriz. Ultisi yok. Onlara şu taraftan oynayabilirim, dur. Yolladım sniper'ı kafasına. Oh, ağzının üstüne hem de. Kafasına değil, ağzının üstüne şak diye yapıştırdım. Üzgünüm, ben ölmek <laughs> istemiyorum, özür dilerim. Hemen kaçıyorum, topukluyorum. Şimdi şuralardan bir aksiyon çalışmaları. Hoş geldiniz Hayabusa, nasılsınız? Bunu bir yer misiniz Hayabusa Bey? Oh, gel lan buraya. Nice kardeşim, çok güzel tekledik, güzel. İşte budur. Olay budur arkadaşlar.
Ve base'e gidelim. Daha fazla kaşımayalım. Bu maç çok öldük çünkü. Aman diyeyim. Ölmeden önce de Q'mu attım yine. Ama base atmadan önce de Q'mu attım yine. Dikkat ettiniz mi ona? O önemli. Orada bir şey olur. Biri bir can tuzağa basar, ölür dersiniz. Ölüyken bile kill alıyorum ya falan artistlik yaparsınız. Ya da görüş verirsiniz takımınıza en kötüsü. Yani en iyi ihtimal o da tabii ki de. Bırakın lan Meriç'i. Bırak. Ona bir alev atışı atsam. Uy, hasarımız çok iyi ha şu anda valla. Efsane vuruyoruz. Güzel öldü Anabi. Buradan destek olabilir miyim? Biraz fazla uzaklar olamam gibi ama. Bekle, mid kulesi açılacak zaten her türlü. Ben şuradan bir oyun kurayım. Hadi oğlum. Selamun aleyküm Jafet kardeş. Üf üf üf, Lancelot'ları kestiniz mi? Hadi. Onu da yakalıyor. İntikam ateşiyle yanıp tutuşan Selena kafalarına vuruyor. Ölen. Hay hay hay. Güzel. Adamı azarlayarak kesiyorum. İşte budur. Harika oyunun verdiği zevki anlatamam şu an. Haydi lan senin de kafana. Ah be. Yakındı. Okey. Mid inhibitörü açamamışız. Pardon. Tamam, burayı açalım o zaman. Böyle kaysam. Neyse kaymayalım dur. Haydi oğlum. Yok. Buraya oynamak birazcık satış gibime geldi şu an. Bence çıkalım. Ya Lord'u bekleyeceğiz ya da şöyle güzel bir stun atacağım. Ya da Meriç Bey böyle beş kişiyi duvara vuracak. Öyle de bitebilir oyun. Lord'u beklemeden. Hadi oğlum okkalı stun. Bekle bekle. Onları şuradan atacağız. Bak şimdi izle. Hazır mısın? Geliyor. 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 Kafasına. Kestik mi onu? Okey, fiskesini aldık. Kuleyi açalım. Öldü lan sanırım. Ben şuradan Hayabusa'ya. Ulan be Hayabusa. Bir kere daha kesseydim seni çok iyi olurdu. Yakında. Hadi dön gölgene. Oğlum niye dönmüyorsun lan? Arkadakine döndü. E, maç bitti. G G. Ne oldu? Güzel. İntikamlar alındı. Maç bitti. Temiz, zevkli, tatlış bir maçtı. Bunu bir tane maçımıza eklemişimdir. Sardı. Sarıyor. seksen dört yıldız oluyor sayın seyirciler. yüz yıldıza çok az kaldı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Akşam on bir, on bir çeyrek falan filan. Hadi bay bay. Bu da YouTube'da.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm